Yola ömrünü veren kardeşim. Sen bize lazımsın. Herkes uykusunda, sen ise yollarda. Sen bize lazımsın. Ömrünü yola vermiş kardeşim. Dağ tepe bayır. Açsan açsan sen aşarsın bu yolları. Yağmuru çamuru var. Kar var, kara kış var. Ekmek taştan çıkacak ya. Koca şehirlerin, minik bebelerin, ülkenin geleceği gençlerin ihtiyaçlarını kim yetiştirecek sen olmasan? Zorlu koşullar vız gelir sana, biliyorum. Sen bize lazımsın. Çünkü her memlekette bekleyenim var. Kondisyonun hep maksimum olacak. Merak etme, seni fiziken ve zihnen hazırlayacağız. Artık seni yollara en iyi şekilde hazırlayacağız.